Merhaba sevgili koçlar. Eğlence isteğiniz bugün artış gösterebilir ve tüm gün boyunca istediklerinizi yapıp keyfinize bakmak isteyebilirsiniz. Çevrenizden gelen teklifler size değişik seçenekler sunabilir. Bir gezi veya seyahate çıkmanız da mümkün. Bugün 11 Aralık 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay, yaşam enerjimizi ve coşkumuzu yükseltebilir. Sevdiğimiz kişilerle yapacağımız toplantı ve organizasyonlar, sosyal etkinlikler, eğlence ve keyifler ön planda olabilir. Aşk ve romantizmle ilgili beklentilerimiz artabilir. Aslan Burcu'ndaki Ay, Yay burcundaki Güneş ve Merkür'le üçgen açı yapacak. Akşam ve gece saatlerinde iyimser duygularımız yoğunlaşabilir. Sevdiğimiz kişilere karşı cömert davranışlarda bulunabiliriz. Zevk ve eğlence için harcamalarımız artabilir. Abartılı davranışlarımızı dengelemeliyiz.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz